Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişteli, köz biberli, böyle yoğurtlu harika bir doyurucu salata tarifi paylaşacağım. Hem de böyle yaz aylarında oldukça hafif oluyor. Şimdi ilk öncelikle erişteyi kavuruyorum. Tencereyi ocağa aldım. İçerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 2 su bardağı erişte ekliyorum. Şöyle bir 4-5 dakika erişteyi kavuruyorum. Böyle sürekli olacak şekilde karıştıracağım. Hafifçe rengi değişecek. O zaman erişte artık hazır oluyor. Aynı böyle pilav gibi pişiriyoruz. Güzelce kavrulduktan sonra içerisine 3 su bardağı su ekliyorum. Böyle 2 su bardağı erişteye 3 su bardağı su olacak şekilde. Sonra içerisine böyle yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sonrasında ocağın altını kısıyorum. Tencerenin de kapağını tamamen kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, artık böyle kaynamaya ve suyunu çekmeye başladı. Şöyle kapağını açıp bir göstereyim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Kapağını yarım olacak şekilde kapatıyorum ve pişiriyorum. Tamamen artık suyunu çekti, erişteler pişti. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve erişteleri soğumaya bırakıyorum. Bir yarım saat kadar soğuması için bekleteceğim. Bu arada doğranması gereken malzemeleri doğruyorum. Burada böyle 6-7 adet salatalık turşusu var. Onları küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Sonrasında közlediğim kırmızı biberleri doğruyorum. Toplamda 5 tane kırmızı biberi közledim. Böyle kabuklarını soydum. Şimdi onları böyle çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Artık malzemeler hazır. Erişte de iyice soğudu. Şimdi cam bir kabın içerisine ekliyorum. Sonra diğer malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Bir küçük kase mısır ekliyorum içerisine. Doğradığım salatalık turşusunu ekliyorum. Kırmızı biberi ekliyorum ama böyle çok az, üzerini süslemek için ayırıyorum. Şöyle bir küçük kasede ceviz kullanıyorum. Yine böyle çok az üzerini süslemek için ayırdım. Artık sadece yoğurt ve tuzu eklemek kalıyor. 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi burada böyle büyük bir kase yoğurt var. İlk önce yarısını ekliyorum. Karıştırıyorum. Kıvamına göre biraz daha ekleyeceğim.
Ayrıca istiyorsanız içerisine böyle 2-3 yemek kaşığı kadar mayonez de ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Şimdi böyle iyice karıştırıyorum. 1-2 yemek kaşığı daha yoğurt ekliyorum ve erişte salatamız artık hazır oluyor. Hem hazırlaması çok pratik, hem oldukça doyurucu, hem de böyle yaz aylarında çok hafif oluyor. Şimdi hazırladığım erişte salatasını servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü de ayrı bir güzel oluyor. İçerisine istiyorsanız sevdiğiniz farklı malzemeleri de ekleyebilirsiniz. Şimdi üzeri için yağını ısıtmaya geçiyorum. Cezvenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar yağı ekledim. İçerisine 1,5 çay kaşığı tatlı toz biber ekliyorum. Ayırdığım cevizi ve kırmızı biberi de içerisine ekliyorum ve şöyle 1-2 dakika kadar pişiriyorum. Güzelce yağı ısıtıyorum ve ocaktan alıyorum. Bunu böyle üzerine döktüğümüzde görüntüsü de daha bir güzel oluyor. İyice ısındı artık. Şimdi ocaktan alıyorum. Salatanın üzerine döküyorum. Tam böyle orta kısmına olacak şekilde döküyorum. Görüntüsüyle tadıyla şahane bir salata tarifi. Artık hazır salatamız. Hem tadı çok güzel oluyor hem de görüntüsü ve ayrıca yapımı da oldukça pratik ve genelde böyle evdeki malzemeler ile hazırlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle yemek olarak bile tüketebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Şöyle yakından da göstereyim. Yoğurdu, mısırı, köz biberiyle kesinlikle denemeniz gereken bir salata tarifi. Özellikle böyle yoğurtlu salataları seviyorsanız kesinlikle bunu da çok seveceksiniz ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.